Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün e, üçüncü kutu açılımı videomuza geçeceğiz. Daha önce e, kendi hesabımda ve arkadaşım Veys'in hesabında açmıştım. E, benim hesabımda Brawl Pass'te, Veys'in hesabında Brawl Pass olmadan açmıştık. Şimdi Hasan'ın hesabıyla açacağız. Bunda da yine Brawl Pass'le beraber hepsi açık. Artı sonunda şöyle göstereyim. En büyük kutudan, o bonus büyük kutudan iki tane var. Şimdi bakalım, yine Burak'la Nisa var tabii. Olmazsa olmazımız. Yine beraber başlayacağız. Nisa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Burak hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet şimdi Burak. Totem yapacağız bunda. Biraz öncekinde unutmuştuk. Bak bakalım şu karakterlere. Bana iki tane karakter ismi söyle çıkabilecek. Burak sen önce.
Ee, Crow ve Squeak bence.
Sen çok salladın yalnız. <laughs> Squeak'i hepsini de çıkartıyoruz zaten. Nisa sen söyle.
Squeak.
Hmm, bana Tara ve Crow gibi geliyor.
Ney?
Tara ve Crow.
Tara ve Crow.
Ya öyle geldi, bilmiyorum.
Tamam, bana da Crow'la Amber.
Amber.
Aynen öyle söyleyelim.
Ee,
Öyle olsun <laughs> isteyelim yani. Ya efsanevi olsun bence. Yani efsanevi olsun, bizim olsun. Bir tane olsun yine bizim olsun.
Aynen.
Sıkıntı yok. Şimdi evet. Önce yine kimle başlıyoruz?
ben de başlayayım.
Bu sefer ben olsun.
Tamam, bu sefer Burak'la başlayalım.
Tamam.
Burak mega kutuyla başlıyorsun. Bak dokun yazısını çok beklemene gerek yok bunda. Bunda çok kutumuz var çünkü önümüzde açacak. altı yaz lütfen. Ya Burak senin yine
Beş yazdım.
Şimdi benim şansımı göreceğiz.
yine Burak'ın muhteşem şansıyla başladık. Şimdi e, bir büyük bir mega mı gidelim yine sırayla?
Şimdi benim şansımı göreceğiz. Evet, bir büyük mega
Olur.
Tamam Burak büyük sende yine.
gidelim.
Büyükten pek bir şey çıkartamıyoruz. Sen yine de yavaş aksesuar çıkardık.
Oo, aksesuar çıktı.
Çok iyi. Çok iyi. Bu aksesuarı ben çok seviyorum aslında.
Şimdi, şimdi benim şansıma bakıyoruz.
Özellikle soygun modunda.
Olur mu?
İlk kez tekte büyük kutudan aksesuar çıkarttı.
Nisa Mega'dasın. Şöyle şurada bir tane mega kutumuz olacaktı. Aynen.
Evet.
Bas bakalım Nisa. Bir altı çıkart Nisa.
Beş
Ya
Yine beş çıktık.
yazdı.
Evet Nisa'nın şansı. Nisa dikkat et, kaydı kapatma.
benim şansım. Yok yok, kapatmıyorum bak.
Tamam, en büyük kutu. Ben yine de şöyle yapayım da sen bonus büyük kutu aç.
Bir tane de büyük kutu açıyorum. Bak.
Belki yani.
Ya.
Yani. Yani.
Benim kadar bir şans.
Of ya.
Yani bakalım. Buraya geçtik de mi kalmadı? Aynen.
Aynen kalmadım.
Burak biraz yavaşlayalım.
Pop yaptı ya.
Bu, e, Burak şimdi mega kutuyu gerçekten yavaş bir şekilde yapacaksın, tamam mı?
Hı hı, tamam.
Biraz bekleyerek. Hadi bakalım. Bas Burak şimdi.
Çok heyecanlandım şu an.
Bakalım olacak mı?
Ya olmadı.
Ya.
Burak önce de böyle başlamıştık ama iyi gitmiştik. Öyle düşünelim.
Umarım öyle olur.
Senin bonus büyük kutunda sıra.
Çok umutluyum.
Evet.
Bas bakalım.
Sonra burada bir tane mega kutu.
Aynen megamız var. Tamam, onu Nisa açacak. Burak çok hızlı geçme yine de sen. Bak bundan da bazen aksesuar falan çıkartabiliyoruz.
Evet, ben bir öncekinde aksesuarı hızlı
Belli olmuyor.
Hadi bakalım.
açarak çıkardım.
Nisa senin megada sıra.
Sıra bende.
Bas bakalım.
Ve
Nisa bir karakter çıkart. Bak en azından çıkarttık diyelim. Ya
ya of ya, kriz geçireceğim.
tabii öf ya. Diğer tarafta da böyle başlamıştık değil mi başta?
Evet.
Tam bir bonus büyük kutu aç
Ama yani
Hmm.
bakalım.
of!
Yavaş yavaş geç sen yine de, öyle hızlı hızlı geçince çıkartamıyoruz.
Ya niye ya yavaş ya?
E, hızlı geçince çıkartamıyoruz çünkü Nisa.
E tamam yani çıkartamıyoruz ama ne yapalım?
Burak sen de. Biraz bekleyelim. Burak dokun yazısını bekleyelim mi?
Olur.
Bas, bas şimdi.
Ya
beş
Ya.
yok artık ama ya.
yazdı.
Yok, normal. Normal.
Hiç altı yazamadı ama.
Normal, yapacak bir şey yok. Burak aç bonus büyük kutuyu.
Of.
Evet yine evet. Burak'ın muhteşem şansını izliyoruz şu anda.
Oh.
O bir, iki, üç.
Bir aksesuar daha
<laughs>
Ya gümüş.
çıktı. Bu, bu çocuğa aksesuar çıkacak bugün, belli oldu yani.
Of. Şunu
Ya Hasan'a en azından bir tane iki tane karakter çıksın ya.
açıyorum. Bekliyorum önce. Önce bekliyorum. Hadi lütfen.
Bismillah.
Ya diyorum.
beş yazdı.
Neyse.
Bence
Niye bu kadar şanssızsınız?
Beş yazdıktan sonra ben deli oluyorum.
yani
Lütfen. Please. Ya! Ya of!
Tamam. Sakin ol Nisa, sakin.
Ama nasıl sakin olabilirim ya ben?
Çıkaracağız, çıkaracağız, çıkaracağız. Merak etme, çıkaracağız.
Yani bir karakter çıksın
Burak sıra sende.
um,
ama yani.
Vallahi biz de çıksın istiyoruz.
ben bu sefer besmele çekerek açacağım.
Nisa çıkmıyor ki.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dedim.
Ya bir altı yazsın. Altı lütfen, altı yaz.
Hadi.
İşte bu. Bakalım şimdi Burak bire kadar getir ama basma, tamam mı?
Ve çok şükür. Çok şükür. Çok şükür.
Tahmin yürüteceğiz. Yani belki karakter çıkmaya da bilir ama
Çok şükür. Allah'ım sana şükürler olsun.
bire kadar gel, bekle.
Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun.
Bekle. Bir daha bas.
Allah'ım çok şükür sana.
Şimdi bekliyorsun.
Şimdi ben
Tahmin. Burak squeak diyorsun sen, ben anladım seni.
Ya da Crow.
Nisa.
Tara diyorum ben de yani.
Ya Squeak ya
Ne diyorsun sen Nisa?
Tara.
Crow. Ya Squeak ya Crow.
Tamam, ben de Sandy diyorum. Bu Burak bas.
Hadi lütfen. Lütfen. Ya!
Ya.
Ya yine mi aksesuar?
<laughs> Ya çok sinir oldum ya.
Ya şans ya.
Of!
Ya yok yok, gerçekten yok ya, o kadar bekledik bir de Burak aç.
Of! Of! Of!
Gerçekten o kadar bekledik yani, bizi neden o kadar beklettin? Oyun beş yazsaydın bari. Neyse Nisa sıra sende.
Ben de sıra. Ben şu, ben şu.
İstersen büyük kutunu da önce açabilirsin, sıkıntı. Nisa dokunu beklemedin mi çıkmıyor çıkmıyor.
Ya!
Dokunu beklemen lazım.
Tamam, ben bundan sonra dokunu bekliyorum.
Tamam bekle.
Evet bekledim.
Sen git öbür tarafta bekle. Dokunu. <laughs> Bu e, Burak sende.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ben de bundan sonra besmele çekip yapacağım ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dokunu bekle Burak. Dokunu bekle. Bas şimdi. Bir altı daha. Yapma ya. Demek ki o bir kere oluyormuş.
Oyun yapma ya.
Ni, e, Burak büyük kutunu da aç.
Of.
Bas bas direkt bas, hiç bekleme.
Bismillah.
Hiç bekleme, bas gitsin direkt. Zaten bonus büyük kutudan bir şey çıkartabiliyoruz mu ki?
Ben çıkarttım.
Nisa mega kutudan. Biz çıkartamıyoruz.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Allah'ım lütfen karakter çıksın. <laughs> Ya ne yapayım, hiç benim şansım yok bu videoda.
Bas Nisa. Bir altı lütfen. Ya oyun.
Ya!
Ya sen nasıl bir oyunsun?
Saçıma başlıyor.
Ya bu çocuğa niye bir şey vermiyor?
Ya D C Harley Quinn, D C Harley Quinn'de çıkmıştı.
Bas.
Bunda da olabilir.
Altı tane çıkardık. Altı tane. Nisa
Evet.
Ya şaka
bonus büyük kutunu da aç.
Ama onda da güzel karakterler çıkmıştı.
gibiydi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım ne olur çıksın. Lütfen.
Ha, bunda da güzel karakterler çıktı şu ana kadar.
Please.
Evet.
Her taraf karakter oldu.
Oh!
Karakter doldu, karakter, karakter doldu. Ha, Hasan gitsin iki yüz jetonları kullansın, bonus büyük kutu biriktirip açsın.
Ha.
<laughs>
altı yaz.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
altı yaz ya, altı yaz ya artık. Öf, altı yaz. Sıktın ha, yemin ediyorum.
Evet sıkıldım.
Bas bırak.
Vallahi ben sıkıldım.
Of.
Ya.
Sinir ettin yemin ediyorum ya. Nasıl bir oyun? Burak bunu ben açacağım.
Kaç kez?
<laughs> İki yazdı.
Çıkmadı şansıma. Be- benim de şansıma bir şey çıkmıyor. Nisa. üç, iki tane ya da üç tane kaldı Nisa. Hadi bir tane çıkart Mega'dan. Büyükleri ben açacağım artık.
Hadi. Hadi. Hadi.
O yedi
yedi geldi.
Yazdım. Yedi
yazdı.
Bir de iki karakter çıkarsa var ya.
yazdırdım. Yedi yazdırdım. Yedi
İki
Nisa ikiye gelene kadar basıyorsun,
yazdırdım.
karakter çıkacak.
tamam mı?
Tamam.
İki karakter çıkacak.
Hayır, bir tane aksesuar da çıkabilir ama.
Olabilir.
Ya yıldız gücü çıkabilir.
O.
İnşallah iki tane Crow ve Sandy çıkar.
O. O.
Ya da
Tamam dur.
O. Şimdi.
Crow ve Amber hadi.
Evet.
Nisa hazır olduğunda bas.
Ay.
Lütfen karakter, düzgün bir karakter çıkart.
Lütfen düzgün karakter çıksın.
Hazır olduğunda bas. Haydi bismillah. <laughs> Tamam, ikincisi herhalde karakter çıkar artık.
<laughs>
Ne çıktı? Cin çıktı.
Cin.
Cin çıktı.
Cin çıktı. Cin çıkacak. Cin cin çıkacak.
Çıka çıka cin çıktı.
Cin. <laughs> Çıka çıka cin çıkacak.
Ya yedi yazdırdım, bir karakter
Cin çıkacak.
<laughs> Çok aksesuar attı bu, bu hesabı ama ya.
verseydin ya. Evet ya.
Burak.
Yıldız gücü versen de neyse.
Hadi Burak çıkart lütfen. Lütfen Burak bir altı yazsın. yedi yazmasını istemiyorum.
Hadi bir altı. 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 Altı.
Hayır, aksesuar isteyen bendim. Bana aksesuar çıkarmadı. Yıldız gücü falan. Gitti bu çocuğa çıkardı çıkara çıkara ya. Nisa büyük kutuyu ben açacağım, sen megayı aç.
Geçiyorum.
Nisa senin elin uğurlu geldi.
Hadi ne olur.
Hadi bir yedi yazdır yine.
Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
beş.
<laughs>
Aa! Sonda sinirden oluşan bir iz bırakacağım galiba.
He, böyle arkandan, sen yürürken arkandan gider o da.
Ya lütfen ya.
Burak son kutu.
Tekme atacağım.
Lütfen karakter çıksın.
Hadi lütfen.
Üç tane dokun yazsın.
altı yazacak ben eminim.
Bir, ikinci dokun.
Hadi, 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 hadi.
Üçüncü dokun.
Bas Burak.
Hadi, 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 hadi. Ya yok artık.
Yani Burak üç değil on üç tane de beklesen sana hiçbir şey çıkmaz, ben sana söyleyeyim.
Hadi bana çıksın. Bak benim elim oldu.
Sana çıkmaz çünkü bonus büyük kutu kaldı sadece. Bas bakayım bonus büyük kutuyu.
Oo, başka hiçbir yerde mega kutu yoktur.
Yok, muhtemelen yok.
Basıyorum.
Bas Nisa bas, hızlı hızlı bas, geç buna ya, ne uğraşacaksın.
Bunu ben.
Ya aç gitsin, bir şey olmaz Burak sal. Neyse belki ona da bir...
Hayır.
Oo Nisa senin megan varmış. Bas bakalım şu megaya.
O benim megam değil mi?
Megam varmış.
Son mega lütfen.
Hayır, benim megam.
Hayır Burak.
Benim megam.
Nisa tam meganın üstüne bas dayıcım.
Kusura bakmayın. Benim megam.
Bas. Bu senin en son megan açıldı.
Aa, bir, iki, üç.
Hı.
İki tane dokun bekleyelim mi?
Zıpla. Tamam, iki tane dokun bekleyelim.
Biri bekledik, üçü bekledik. Sağ olsun Burak'ın sayesinde. on üçü de bekleyecektik.
İki de oldu.
Bas.
Bastım.
Bas Nisa. Ya yine beş. Yok bu çocuğun şansı yok ya. Gerçekten şimdi hızlı bir şekilde artık arka tarafı açıyoruz.
Bakalım kırk beş tane hesap şey var kutu. Bunları da açıyoruz.
Hızlı hızlı açıp geçeceğim. Hiç beklemeyeceğim. Karakter çıktığında görürüz zaten.
Parlarsa.
Yok, karakter çıktığında görürüz zaten. Çıkarsa tabii o da. Bu Hasan'ın şansı yok ama ben onu anladım ya.
Lütfen çıksın dostum. Ya bir hesapta mı şans oluyor?
Hasan karşım bundan senden çok özür diliyorum.
Şu ana kadar
Gerçekten.
şu ana kadar üç hesapta mega kutu açtık. Aa.
Heh, yine
O yine
Ya
bu çocuğa aksesuar çıka çıka bir hal oluyor.
aksesuar.
dört tane aksesuar çıktı ya.
Aa!
Dörtten fazla bence.
Ne dördü ya? Dörtten fazladır.
Bence dört çıktı.
Dörtten fazla bence.
Arkadaş oyun bu çocuğa aksesuar vermek için elinden geleni yapıyor ya.
Bir cin çıktı. Sadece cin çıktı bence. Yanlış hatırlamıyorum.
Hadi bu oyun aslan oyun. Sen vermezsin. Karakter marakter vermezsin bize.
Of.
Yo yo vermez Nisa, beklemeyin artık bu dakikadan sonra.
Hadi ver ya.
Allah aşkına.
Ver ya bir karakter.
Bu, bu dakikadan sonra beklemeyin.
Devletini seviyorsan
Ya ben
<laughs>
ver.
bekliyorum.
Devletini seviyorsan bize karakter ver.
Vermez.
Ver.
Vermez, ben eminim. Bak hızlı hızlı açıp geçiyorum.
Ver ya, versin ya, versin ya.
Vermeyecek. Ben biliyorum, o yüzden hızlı hızlı açıp geçiyorum.
Ama bir,
Bunu yavaş aç.
Gerek yok, gerek yok.
bir karakter, bir, bir karakter ya, bir karakter ya.
Burak vermeyecek zaten. Totem yapmaya çalışıyorum da işe yaramıyor galiba. Şu an durduramıyorum da kendimi, hızlı hızlı açıyorum ama. Hadi lütfen bir kay...
Bir dakika, bir dur.
Ya tamam, squeak ver. Vallahi kabulüm, squeak ver.
Ya bir şey söyleyeceğim, bir dakika dur, kaç tane aksesuar çıkarmış bakabilir miyiz?
Dört tane Nisa bence.
Altı tane. Bir tanesi karakter, beş tane.
Yani. Dört beş tane aksesuar çıkarmış.
Helal olsun Brawl Stars. Ya elin YouTuber'larına bakıyoruz. Crow üstüne Sandy, üstüne Leon çıkıyor. Bize Cin çıkıyor. beş tane aksesuar çıkıyor.
Ama beş tane aksesuar çıkardı resmen ya.
Aksesuar vere vere bir hal oldu ya.
Ya hayır, şuradan bir karakter ver var ya. Ya çok kutu açtık be birader ya.
Bir karakter, bir tane. Ay bu kadar önem verilmiş.
Sen nasıl bir oyunsun ya? Sen nasıl?
Ya bu kadar emek verilmiş.
Ya hayır, bunların hepsini biz de biz görevden yaptık ya.
Bu kadar emek verilmiş, yapılmış bir şeye niye karakter vermiyorsun?
Öf.
Yani insan verir, insan.
Vermiyor işte Nisa. İnsan değil bu Nisa çünkü. Bu robot. <laughs> Bu yapay zeka. Senin gibi yapay zeka olmaz olsun.
Yani o hiç vermedi. Bu defa artık artık şey de vermemeye başladı.
Evet.
Aksesuar.
Onu da vermiyor artık.
Ee, onu da vermiyor.
Evet evet, vermez vermez zaten.
Hadi çok az kutu kaldı Allah aşkına.
Bak bu kadar vermedin. Bu kadar e, aksesuar vermeden bir karakter ver.
Son kutusu çıksa var ya deliririm.
<laughs> Vermedi ya. Şaka gibi vermedi ya.
Son ya bu kadar vermedin.
Son.
Son değil, bundan sonra var.
Bu kadar vermedin.
Artık bundan sonra da vermezsin. Nisa, ben senin hislerine tercüman olayım.
Ver yani.
Söyleyeceğin oydu muhtemelen.
Hayır o değildi.
Bu kadar vermedi, bundan sonra da vermez yani.
Vermeni bekliyorum. Bir karakter.
Şaka gibi ya.
Bir ya.
Ya şaka gibi, gerçekten şaka gibi.
Bitti.
Şaka gibi. Çok kötü.
Aa, bir tane şey açabiliyoruz, büyük kutu.
Ya yok, boş ver bırak, hiç gereği yok. Var mı burada ne? Ne alaka büyük kutu?
Yok, altmış, altmış tane şey var ya.
Yok yok, gerek yok, tamam. Hiç uğraşmaya gerek yok. Neyse, yapacak bir şey yok. Hasan bayağı bir kızacak ama artık yapacak gerçekten bir şey yok. Arkadaşlar buraya kadar videoyu izlediyseniz ve video hoşunuza gittiyse ben söyle bakayım.
Bir dakika ben bir şey söyleyebilir miyim?
Ben tam kapanış yapacaktım. Söyle hadi söyle.
Brawl Stars'tan artık nefret ediyorum.
Sen bırak.
Ya ama yani D C Harley Quinn hesabında izlerseniz görmüşsünüzdür. Ona kaç tane karakter çıktı şu anda hatırlamıyorum.
altı tane karakter, bir tane yıldız gücü, iki tane de yanlışım yoksa aksesuar çıkmıştı.
Evet. Aynen.
Evet aksesuar.
Düşün, Colonel Ruffs, Ruffles ve de Squeak bilene çıktı. Mortis çıkmamıştı da Mortis çıktı.
Çıktı. Mortis de çıktı. Tara çıktı.
Tara çıktı.
Sprout çıktı.
Sadece efsaneviler orada kaldı.
Sprout çıktı.
Evet, dört tane efsanevi kaldı.
Of.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Kapanış yapıyorum ben. Evet, şimdi gerçekten videoyu buraya kadar izlediyseniz ve video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Ve like atmayı unutmayın.
<laughs> Mustafa da konuştu. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.